Ben Ahmet Uzunemin, Karşıyaka Kültür Spor Master'ın kaptanıyım. Aynı zamanda takımımız birinci amatörde ki takım aynı zamanda başkanıyım. on yedi haftadan beri buraya geliyoruz. En başta sağ olsun Abdurrahman Bey müdürümüzün sayesinde buralardayız. Allah razı olsun bin kere ondan. Eğlensek de hiç önemli değildi. Her salı inanın ki toplantıya geliyorum burada. Sanki koşarak geliyorum. Oradaki arkadaşları göreyim diye. Bu kadar. Teşekkür ederim her şey için. Bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Bugüne kadar emeği geçmiş arkadaşların hepsinin ellerine sağlık. Kültür sporu bu seviyeye çıkarmak için canla başla çalıştık. Kaptanımız attığı final son penaltı golüyle bir üst tura çıktık. Herkese başarılar diliyorum. Hayırlı günler.
Her şey için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.